Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Gördüğünüz gibi Kukuli ve Pepe tırmanma duvarına çıkmışlar. Orada en yüksekte kalmışlar. Nisan da onları kurtarmaya çıktı. Yalnız Nisan ters taraftan çıkmışsın. Nasıl kurtaracaksın arkadaşlarını? Nasıl olacak? Dikkat et, düşme. Tamam mı? Nasıl olacak? Aa, Nisan ağlama ama kurtaracağız onları. Kurtaracağız anneciğim. Yardım edelim mi? Evet, o zaman diğer tarafa gel, yardım edelim onlara. Öyle kalmasınlar, yazık. Gel bakalım. Evet, sen in. Gel hemen. Evet. Evet, gel bakalım. Arkadaşların orada kalmışlar. Onlara yardım et, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Evet, çık. Aa! Pepe düştü. Çabuk Nisan, Kukuli'yi kurtar da Pepe'ye yardım edelim. Bir yeri acımış mı bakalım. Çabuk. Kukuli'yi al. Evet, Nisan Kukuli'yi aldı. Evet, bravo. Bravo Nisan. Çabuk gel Pepe'ye bakalım. Pepe düştü ya. Bir yeri acımış mı? Pepe. Pepeciğim bir yerin acıdı mı? Hayır acımadı. Bir şey olmadı, iyiyim ben. Nisan Pepe iyiymiş. Pepe iyiymiş. O zaman oynamaya devam edebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.